Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'na geldim. Fiyat araştırmaları yapacağız. Bakalım fiyatlarımız ne durumda? Maşallah araçlar hep girmiş arkadaşlar içeride. Bir konvoy yok şu an için. Bütün araçlar girmiş. Burası 5'te açılıyor arkadaşlar. 5'te ama burada bayağı bir kuyruk oluşuyor. O yüzden ben biraz geç geldim. Bütün hayvanlar girsin diye. Bak daha halen girenler var. Bakalım fiyatlarımızda neler gelecek. Bayağı bir kalabalık görünüyor. Bunlar kaç liraymış ya?
Bura 90 lira diyor, bura 70 diyor, biz 75'e alın birin diyoruz.
2.
La bir dur ya. Bir hayır gör. Kaçın? La bir cesaret verin lira.
Burada pazarlık uzuyor arkadaşlar. 90 diyorlar, 80 diyor, 75.
Paranı da koyacaksın cebine. Hayırlısı ya. La 75 lira Ahmet'im ne?
75 lira diyor. Abimiz ama 80 diyor. Almayacak sanki. Toplu koyunlar 80 liraya.
Abdurrahman dayı. 90 lira. İhtiyarın şapkalını şapkalını.
Zıplayan koyun arkadaşlar. Bak. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Başkanım nasılsın? Hayırlı işler olsun.
İyi abi sen nasılsın?
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kaliteleri getirmişiz gene.
Aynen abi.
Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Abi bunlara 8 diyoruz.
8'er lira üst üste.
Şunlar değil şunlar.
Şunlar mı?
Aynen.
8'er lira.
Erkek.
Erkek. Kaç tane var abi?
6 tane abi.
6 tanesi 8'er lira diyoruz.
Aynen abi.
Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
Abi canlısı 50. 45-50.
Canlı 50, 45-50 kilo maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi sağ olasın.
Sağ olasın. Buna kaç lira dedik yeğenim? 8 lira. Aman Allah.
Onlar 8'er verirler ha.
8 lira verildi mi abi?
Yok. Nereye gidelim içeriye gidelim.
Kaç abi? 7,5 mu?
Ben ikisini 13 veriyorum da.
Yok yok. 8'er veriyorlar, vermiyor.
He, vermedi daha şu an.
Yeğenim şu içeridekiler kaç lira? 13,5. Ama şurada yavrular da var. Anasıyla birlikte değil mi 13,5? Arkadaşlar şöyle bakın. Maşallah kuzularıyla birlikte 13,5 lira diyor kardeşimiz. Hayırlı işler. Kolay gelsin gençler. Kendinize iyi bakın. Maşallah buradaki koçlar da büyük arkadaşlar. Sahibi yok şu an. Buranın da fiyatını alırız. Arkadaşlar dişi erkek karışık merinoslar 10'ar liraymış. Bunlar 9,5.
Evet.
Maşallah. Erkek dişi karışık mı? Hep erkek mi abi? Hay maşallah. Hay maşallah. Abimiz getirmiş kaliteler arkadaşlar. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık?
Canlı 50 kilo üzeri.
Canlı 50 kilo üzeri. Şöyle bakın. Çubuk hayvan pazarında arkadaşlar. Kalitenin adresi. Abi hayırlı işler. Kolay gelsin. <laughs> Arkadaşlar keçiler de 7'şer liraymış. Üst üste. 7'şer lira arkadaşlar. Burada tosunlarımız var bakalım. Tosunlara. Keçilerimiz 7'şer lira arkadaşlar. Arkadaşlar koyunlar dişi erkek karışık. Üst üste 8,5 liraymış. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi kaçar lira diyoruz kalitelere?
Kalitelere değişiyor. Kaliteler
Şu mesela şu keçi var abi, koca en büyük koçlar var.
o 15 lira yine.
Keçiye mi 15 dedin abi?
Teke. Yok keçi 10. Keçi 10. Teke.
Teke 10 lira.
15 teke.
15.
Evet.
Koçlar kaç lira dedik abi?
Koçlara da 15 diyoruz.
Onlar da 15. Ufaklar var abi.
Oğla 9 diyoruz.
9 oğlak var.
He.
Ay maşallah.
Erkek oğlak. Oğlak o bu senenin oğlağı. Ya.
Şu dişi var abi. Dişiye ne diyoruz?
Keçi o.
Keçiye 10 lira.
Keçi o. He.
Maşallah.
Abi keçilere ne istiyorsun? Pazarlığınız var mı?
Keçilere yok, pazarlığımız daha şu anda yok.
Var abi. Yok.
Ne istiyorsun keçilere?
Keçilere oğlaklara mı? Keçiye mi? Hangisini diyorsun?
Hepsine üst üste.
Üst üste. Teke 15.
Tekeyle mekeyle üst üste.
Tekeyle mekeyle.
Üst üste.
Ha.
Teke o hepsi
Üst üste.
Ha.
Koçlar 15.
6 bin 7 bin hepsini topla.
Ha, çıkan geçiyi say.
Kaç para? 12, 12 diyelim.
12 olur mu Müslüman? Şu erkek oğlak kaç lira?
9.
He?
9.
9 lira diyor.
Koçlar kaç lira?
Koçlar 15.
İkisi mi 15?
Abi şu oğlaklara bak. Oğlak.
Şu dişi o çebişler, şu dişi çebiş kaç lira? Dişi keçi.
Dişi keçi o.
Ha kaç lira?
Keçi 10 lira.
Şu üçünü kaça verin? İki oğlak bir keçi.
İki oğlak bir keçi, öbürkü keçi mi?
Öbür keçi.
Sarı keçi.
He.
Anneleri bu.
9, 18. 9, 18.
Yallah.
Sen tanesini söyle. Ben hesaplarım onu.
28. He.
Sen geçerse alsın ben koçalım.
Bak, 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 bak oğlaklara diyoruz ki 9 diyoruz. Keçiye de 10 diyoruz. 9, ikisi 9, 18, 10 daha 28 yapar.
28. 28 yapıyor.
Yayılım hayvanlar. Daha yayılımlar çıktılar geldiler. Böyle yani.
Maşallah. Abimiz almadı abi, gidiyor. Peki abi hayırlı pazarlar, hayırlı işlerin olsun.
Sağ,
Kolay gelsin. Abi hayırlı işler olsun.
sağ, sağ.
Abi kaliteleri getirmişiz. Kaçar lira diyoruz abi? Maşallah.
95'er diyoruz abi.
95'er lira. Ay maşallah. Kaliteler gelmiş arkadaşlar. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Bunlar 350'şer kilo.
Bunlar 350'şer kilo gelir. Abi bu sefer az mı getirdin yoksa bu kadar mı? Da, sattın mı yoksa?
Bu seferlik böyle oldu ya.
Öyle mi oldu? Az getirmişsin maşallah. Oldu abi, hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Başkan selamünaleyküm. Kolay gelsin. İnek senin mi?
Abi benim.
Kaç lira diyoruz abi?
Abi buna 90 lira diyor.
90 lira. Hay maşallah. Sütü kaç kilo veriyor abi süt?
Abi 15 kilo veriyor.
15 kilo veriyor. Şöyle bakın. Abimiz getirmiş. Arkada bir tane daha var. O da mı senin abi?
O da benim abi.
O kaç lira diyoruz abi ona?
Abi ona 75.
Buna 75 lira. Şöyle bakın. Bunun süt olayı az mı yok gibi bir şey. Az değil mi? 3-4 kilo süt veriyor. Abimiz getirmiş arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nı. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Bunlarda buzağı yokmuş arkadaşlar. Boş. İnekler boşmuş arkadaşlar. Başkanım selamünaleyküm. Kaç lira dedik abi kalitelere?
Abi kurbanlık olmaz.
Olmaz etlik kaç?
Buna kurbanlık olmaz. Yok.
Olmaz abi olmaz. Kaç?
35'er istiyor, 35'er.
35'er.
Ve tamızlık.
Damızlıklar dişi değil mi abi hepsi?
Dişi dişi.
Maşallah.
35'er istiyor.
35'er istiyor. Kaçar aylık abi yaklaşık?
Bunlar 7-8 aylık.
7-8 aylık. Ay maşallah. Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz 35 lira dedi. Gelirseniz yardımcı olur.
He, yardımcı olur da ikram da ederiz.
İkram eder.
He he.
Maşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Güle güle. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Tamam.
Hadi.
Ay maşallah. Kaç lira diyoruz abi bunlara? Şunlara maşallah.
150.
150 anasıyla. Erkek mi bu dişi mi? Erkek. 150 lira arkadaşlar. Kaç kilo süt veriyor kardeşim bu ya?
15.
15 kilo. Yanda var bir tane.
O kısır.
O kısır. Kaç lira diyoruz ona?
80.
Ay maşallah. Kardeşimiz getirmiş arkadaşlar. Maşallah kalitesini getirmiş. Gelirseniz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Şöyle şu diğer ineği de çekeyim yandan. Kısırmış arkadaşlar şu. Ay maşallah. Kardeşim hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz abi kaliteli? 40 ara aldı.
Abi YouTube'da
35'e veriyor.
Ya kokuyor zarar kokuyor.
<laughs> Senin pazarlık güzelmiş abi. 40 ara aldık 35'e veriyoruz diyor.
Abi.
Tut hadi tut.
10 lira vereyim bak güzel zarar sütü gibi. Etme. Bak inek yarın 90 lira para veriyor.
Şunu da al sen şunu da.
Bak o inek 90 lira onu almam. Ben şu ikisini alırım.
İkisine pazarlık var.
İkisine 10 kaymak. Ben ondan 10 almam. 10 kaymak ha.
<laughs> Kaçar lira dedik? 35'er lira mı abi üst üste?
Bunları şey aldık.
40.
120'ye 35'e veriyor.
Hayır tamam. Arkadaşlar gördünüz. Abimiz 35'er liraya veriyor. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın. Aleyküm. Kaçar lira diyoruz abi kaliteli ineklerimize?
100'er kağıt.
100'er kağıt. Hay maşallah.
Evet, yanına onun 4 aylık buzağısı var karnında. Bir de yanında var.
4 aylık. Buzağısı şu. Buzağı onun mu?
Şu kırmızı onun.
Kırmızı. Kaç lira diyoruz ona?
Efendim?
İkisi 100 lira mı oluyor?
Ha.
İkisi 100 lira. Bunun yavrusu var mı?
O var. O da öyle.
O da 100.
Onun da yavrusu var.
Onun da yavrusu 100.
Evet.
Ha maşallah. Erkek mi dişi mi abi yavrular?
Dişi, üçü de dişi.
Üçü de dişi. Evet. Arkadaşlar 100 lira diyor abimiz maşallah. Kaliteleri getirmiş. Hepsi yavrulu. Oldu abi, var mı isteyen arzun?
Yok.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ay maşallah kaliteler gelmiş abi.
Aleykümselam abi, sağ olasın.
Çubuk hayvan pazarına kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Çifti 135 diyoruz abi.
Çiftine 135 lira dedik. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Abi 265 kilo geliyor.
265'er canlı kilosu gelir diyor abi.
Hayvan tartıldı abi.
Maşallah. Hayvanlar tartılmış arkadaşlar. Bu sene kurban olur abi herhalde bunlar.
Evet abi, hepsi kurban oluyor.
Kurban olur maşallah. Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz fiyatını verdi. Gelirseniz yardımcı olacak. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Kolay gelsin. Şunu bir çekeyim şunu. Ha?
O deli abi.
Eyvah ben de yavru. Kaç lira diyoruz abi buna?
130 diyoruz
Erkek buzağılı 130 lira. Maşallah. Kaç kilo süt veriyor abi? 15 kilo. Şöyle bakın. Lan seni sevek dedik de sen aman sen deli misin? Tam iyi kaçtık ha. Yoksa bizi çarpacaktı. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Abi yavrunu çekek dedik ya. Vallahi aman aman aman. Arkadaşlar 60'ar lira diyor abimiz. Üçü de erkek. 8-9 aylıkmış arkadaşlar. 60'ar lira. Değerli dostlar, Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimiz tamamlandı. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.